Evet sevgili arkadaşlar, şimdi e, işlediğimiz konuyla ilgili, simetri ekseni ile ilgili sorulara geçiyoruz. Burada dikkat edelim. Her soruda bir simetri ekseni gizli, saklı, onları görmeye çalışalım. Mesela ilk soruya baktık. Yapabileceklerimizi söyleyelim. İşte otuz beş, maviyle çözeyim bu sefer. Şurası elli beş derece deyip tıkanıyoruz. Başka hiçbir iş yapamıyoruz. İki tane eşitlik var ama bağı kuramıyoruz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Öyle bir doğru parçası var ki dikiniyor, indiği yeri de ikiye bölüyor. Bu doğru parçası üçgenin bir köşesinden geliyor olsaydı bu doğru parçası simetri ekseni olacaktı arkadaşlar. O zaman üçgenin köşesinden getirelim onu biz. Yani şunu akıl edelim. Şunu akıl etmemiz lazım. Böylece bu doğru parçası simetri ekseni artık işimize yarar. Dik ikiye böldü. Aynı zamanda açıyı da ikiye böldü. otuz beş ise otuz beş. İkizkenar üçgen. Buna ikizkenar üçgen diyerek şu diğer taraftaki ikizkenar üçgeni fark ettim. İlk etapta bu ikisi arasındaki bağı göremedim. Ama simetri ekseni sayesinde, oluşturduğum ikizkenar üçgen sayesinde gizli kalmış, gizlenmiş ikizkenarı fark ettim gençler. otuz beş, otuz beş, dış açımız yetmiş, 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 yüz kırk, burası kırk. Burayı soruyorsak yetmiş, yok burayı soruyorsak yetmiş beş. Doğru cevap. İkinci soruya bakıyoruz. Şöyle dikkatli baktığımızda hazır ikizkenar üçgen verilmiş bize. Ve ikizkenar üçgenin tepe açısından açıortay iniyor. Konu anlatımında ne dedik? Kesinlikle şu simetri eksenidir dedik. Yani açıortay hem dik inecek, hem ikiye bölecek, hem de sağ tarafla sol taraf birebir aynı olacak. Simetri eksenidir. Bu birinci hamlemiz. İkinci hamlemiz, simetri ekseni üzerinde köşe olabilecek bir noktamız daha var. D noktası. D noktasını bir üçgenin köşesi yaparsak, tabanı değiştirmeden, çünkü dik ikiye bölüyor tabanı. Bu uzunlukta, bu uzunlukla beraber oluşan B D C üçgeninde de şu D'den inen dik ikiye böleceği için simetri ekseni olur. Yani burası yirmi derece ise burası da yirmi derece olur.
Ve bu simetri ekseni olduğundan buraya da çift çizgi taktık. Sorunun başına ne vermişti? B D uzunluğuyla E C uzunluğu eşit demişti. O zaman şurada gizlenmiş bir ikizkenar üçgen oluştu. Tepe açısı yirmi ise yüz seksenden yirmi çıktı, yüz altmış. İki eşit parçaya bölersek hocam seksene seksen dediğimiz an soruyu bitirmiş oluyoruz. Neden? İster şu büyük üçgende iç açılar toplamına bak. seksen, yüz, yüz yirmi, geriye altmış kaldı. İstersen dış açı seksen, kendine komşu olmayan iki tane iç açının toplamı alfa eşittir altmış derece diyoruz. Evet, güzel bir soruydu. İkizkenarı hazır vermişti. Tepe açısından hazır açıortay iniyor. Devam ettirdik. Simetri ekseni dedik. Ve bu eksen üzerinden hangi noktayı alırsak alalım, şu tabana dik iki eşit parçaya indiği sürece oluşan üçgenlerin hepsi ikizkenar üçgen olacak gençler. Şuraya baktık. Artık yavaş yavaş alışıyoruz. Neye alışıyoruz? Hocam burada bir simetri ekseni var. Bakın dik indiği şu tabanı iki eşit parçaya bölmüş. O zaman ikizkenar üçgen ayna rolünü oynuyor. kırk derece, kırk derece, açılar eşit, kenarlar eşit. Bu iki kenarın eşit olması sorunun başında bağ kuramadığımız şu eşit kenarlardan gizlenmiş bir ikizkenar üçgen görmemi sağlıyor. kırk kırk, dış açıya bakın gençler. kırk kırk, dış açı seksen. İkizkenar oluştu kendi kendine. seksen, seksen seksen yüz altmış, alfa yirmi derece gençler. Bu da önemliydi. Burada da direkt dik ikiye böldü. Yukarıdaki soru gibi uzatmaya gerek kalmadan hazır simetri ekseni sorusu. Soru dörde baktık. Yani şimdi bir öğrenci gibi düşünüyoruz. Ön yargılı. yirmi, yetmiş. Vay anasını. E bundan sonra yetmiş artı alfa, yirmi, doksan eksi alfa. İşin içinden bir türlü çıkamıyoruz. Ne yapacağız? Ha bir de x'ler, y'ler var. Yani tam böyle ön yargılı öğrenci için kaçacağı bir soru. Ama simetri eksenini biliyoruz. Dik ikiye bölmüş mü? Hayır. Y'ye x artı y. Peki ikiye bölebilir miydi? Evet. Şu x artı y'yi biz bölelim. Bu ikiye bölecek şeklinde ayarlayalım. Y'ye, şu y'lik parçaya bir kenar oluşturalım. Yani x artı y'yi burası y, şurası da x olacak şekilde iki parçaya böldüm. Niye burası y olsun? Niye bura x değil de y? Dik ikiye bölsün ki simetri ekseninden faydalanabileyim. Ben simetri ekseni oluşturabileyim. Ha böylece dik ikiye böldü. Şu y'ye y olan şu üçgen için bu dik simetri ekseni oldu. Hem açıortay, hem kenar ortay, hem yükseklik oldu. Hem de ikizkenar üçgen oldu. X ise X oldu gençler. Bunun x'e x olması neyi sağladı? Bu x'in buraya eşit olması. Hocam burada x. O zaman şurada gizlenmiş bir ikizkenar üçgen bekliyor bizi. Bakın ilk etapta x ile x arasında hiçbir bağ yokken simetri ekseni yardımıyla x'e x, burada x'ti. yirmi derece ise yirmi derece. Dış açı, dış açı yirmi yirmi kırk, doksan kırk, alfamız yüz seksene tamamlarsanız elli derece gençler. Soru beşe baktık. Artık alıştık soru beşe. Hocam soru beşte şu an hiçbir şey yapamıyoruz ama şu var. Artık alıştı, gözümüz de alıştı. Bir bağ kuramıyoruz. Ama dik ikiye bölmüş. D'den gelen dik ikiye bölmüş. D'yi üçgenin köşesi yaparsak bu gelen dik simetri ekseni olacak. Yani şu hareketi çekersek aha size simetri ekseni. Alfa ise alfa. Bunu S ile sembolize ediyorsak madem simetri ekseni açılar da eşit, simetri ekseninin özelliklerini şekle yerleştirdik. Hocam bu sayede geri tarafta bir ikiz kenar daha oluştu. Bu kenarla madem bu kenar eşit, burası ikiz kenar oldu. kırk ise burası da kırk. Ve bu kırk bir dış açı. Hiç olayı uzatmaya gerek yok. Kendine komşu olmayan taralı üçgende iki iç açının toplamı. iki alfa kırk, alfa eşittir yirmi derece. Geldik altıncı soruya. Dikkatli baktık. Gene A'lar B'ler birbirine girmiş. Yani ön yargılı öğrenci için korkunç bir soru. Ne yapar ön yargılı öğrenci? Soruya bakar, diğer soruya geçer. Ama biz geçmeyeceğiz. Simetri ekseni yakalamaya çalışacağız. Dik ikiye bölmüş mü bölmemiş. Ne yapabiliriz? Bir simetri ekseni yakalayabilir miyiz? Evet hocam, şöyle yakalayabiliriz. iki A artı B var. A artı B var. İkizkenar üçgen de yok. Şuraya bir A daha ekleseydik iki A artı B'ye iki A artı B oluşurdu.
Hatta A eklemek o kadar çok işimize yarar ki. Dikin ikiye böldüğü bir taban var. Böylece bu dik simetri ekseni olmuş olur orada. Şu şekilde bir A kadar devam ettik. Böylece gençler şu taradığım üçgende, lütfen dikkat, şu taradığım üçgende dik ikiye böldüğü için simetri ekseni yakaladık. Yani ne demek? Bu buna eşit hocam. Alfa ise alfa hocam. Yani alfayı soruyorsa. Ayrıca büyük üçgenimizde de ne var? Büyük üçgenimizde iki A artı B'ye iki A artı B. İkizkenar üçgen var. Şunun tamamı otuz artı iki alfa ise şurası da otuz artı iki alfa oldu hocam. Simetri ekseninden burası da otuz artı iki alfa oldu. Artık hangi üçgenden alırsan al iç açılar toplamı yüz sekseni. Ben şu minik dik üçgenden alıyorum. doksan alfa ve otuz artı iki alfa. doksan alfa ve otuz artı iki alfa. Toplamı ne olacak? yüz seksen derece olacak. Ne oldu? üç alfa artı yüz yirmi yüz seksen. üç alfa altmış, alfa yirmi derece. Güzel bir soruydu gençler. Şuna dikkat edin. Harflendirmeye bakın. iki A artı B, A artı B. Kalem oynatamıyoruz. Aklınıza ne gelsin? İkiz kenara nasıl tamamlarız? Tamamladığımız esnada bir simetri ekseni oluşturabilir miyiz? Ki burada bariz belli. iki A artı B. A artı B'si var. Bu tarafa doğru. Tabii şimdi şunu soracaksınız. Hocam şu tarafa doğru niye gitmediniz? Ama burada bir dik var. Bu tarafa doğru gelirsek o dik iki eşit parçaya bölüyor ve simetri ekseni oluşuyor. Evet. Son sorumuza bakıyoruz. Son sorumuza bakıyoruz. Şöyle baktık. Bu iki eşitlik. Tabii öğrencilerin çoğunun aklına hocam şurada bir ikizkenar oluştursak. Ama devamı gelmez gençler. yüz onu kaç dereceye kaç derece diye böler bilemeyiz. Açı ortay dik gelmiş. Açı ortay dik geldiğinde, açı ortay kenarı da ortaladığında, hem dik inip hem kenar ortalandığında simetri ekseni gelsin aklınıza. Evet, şura üçgenimizin köşesi olacak. Dikindiği yer şu uzunluk taban olacak. Bunu devam ettir.
Şu büyük üçgende, buraya da ne diyelim? E diyelim. A B E üçgeninde dik açıyı da ortalamış. Açıyı ortalayan dik gelmiş. O zaman kenarı da ortalayacak. Hatta ikizkenar üçgen olacak. Hatta açılar eşit olacak. Bunları görmemiz lazım. Sonra hemen hemen bitti gençler. Neden bitti? yüz onsa yetmiş. Otomatikman gizlenmiş ikizkenar geldi. yetmiş. yetmiş, yetmiş, yüz kırk, burası kırk. Zaten burası doksandı. Buranın da doksan olması gerekiyor. Alfa artı kırk doksanı verecekse alfamız elli derece. Gördüğünüz gibi bu ek çizimler kafamıza göre değil, simetri ekseni oluşturmak için. Yani keyfi çizmiyoruz. İkizkenar oluşturmak için çiziyoruz. Simetri ekseni yakalamak için çiziyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yeni videoda inşallah görüşmek üzere.